İyi akşamlar efendim, İzmir'den selamlar, sevgiler, en güzel günler sizin olsun. Şimdi gözlük yansıma yapıyor, çıkartalım gözlüğümüzü. Hem de yeşil ve mavi gözlerimiz de görünsün. Şimdi nasıl? Güzel mi? Merhaba. Şimdi geçenki kaydımızda Türkçedeki 5 tane eksik olan harfi belirtmiştik. Bunun da neden özellikle yapıldığını tam anlatamamıştık. Arkadaşlardan gelen sorular var. Bunun açıklamasını yapabilir misiniz diye. Tabii. Şimdi sizinle de beraber bir test yapalım. Şimdi tablet veya laptopumuza Google sayfasını açıp çeviriyi açtıktan sonra yazalım. Aşkım, akşam eve geliyorum. Pilav ve çorba yapar mısın? Yazalım. Bunu İngilizce, Arapça, Almanca, Fransızca herhangi bir dile çevirelim. Çevrilmez. Sizin yazdığınız farklı bir şekilde çıkar. Neden? Diye sorduğumuz zaman haklı olarak eksik kelimeler olduğu için kısır bir alfabemiz var. Kısır alfabemiz olduğu için de tam manasıyla karşıdaki dile çevrilmez. Bu bir rastlantı mıdır? Tesadüf müdür? İhmal midir? Hayır. Bu kasıtlı olarak, bilinçli olarak Türk insanının cahil bırakılması için bir projedir. Kesinlikle bir projedir. Diyelim ki bu böyle değildi de Latinize alfabesinin komplesini tamamını biz aldık. O zaman ne olurdu? Şimdi bugün sağlık sektöründeki doktorlarımızın veya tıp kelimelerinin %99'u Latince. Ne olurdu bu sefer? Doktorların bize karınca duası gibi okuduklarını anlamış olurduk. Hastalığın ne olduğunu bilirdik. Nasıl bugün Arapçayı bilmiş olmuş olsak, Kur'an-ı Kerim'in tercümesini, mealini nasıl anlayacak olsak, araya hoca denilen olayları sokmayacak olsak, aynı şekilde de doktorların arasına fazla böyle kuş dili girmezdi. Başka ne olurdu? Yabancı dil öğrenmek için özel bir çaba sarf etmezdik. İngilizce kurslarına, Almanca, Fransızcaya gitmezdik. Çünkü Latince harflerden oluştukları için normal bir şekilde, gayet rahat bir şekilde konuşurduk. Almanya'ya gidip de buraya gelen akrabalarımızın kuş dili Türkçesine garip garip bakmazdık. Onlar da normal konuşurdu ve anlaşırdık. Yani demek istediğim olay bu çok ince düşünülmüş bir Türklüğü, İslam'ı yok etme projesiydi. Bu topraklarda yaşayan insanlara kasıtlı olarak, özel olarak yapıldı. Dünyada iki tane devlet dilini değiştirmiştir. Biri İsrail, kendi öz İbranice diline dönmüştür. Biri de Osmanlı İmparatorluğu'nun devamı olan Türkiye Cumhuriyeti ülkesi.
Ne yapmıştır? Dedesinin mezar taşını okuyamayacak nesiller yetiştirmek suretiyle kısırlaştırmıştır. Dilini kendilerini kısırlaştıramadılar genlerimizden dolayı. Yoksa inanın ve emin olun onu da yapacaklardı. Ama artık uyanış başladı. Artık mızrak çuvala sığmıyor. Türk dünyası ve İslam dünyası kaynaşmaya ve birleşmeye başladı. Bu ne demek oluyor? Artık Osmanlı diriliyor. Elhamdülillah. Teşekkür ederim. Hayırlı.